Herkese merhaba. iki bin on iki model Golf altı aracı D S G optimizasyon yazılımı öncesinde test sürüşündeyiz. Araçta erken vites atmalar mevcut. Şu an arabayı kaldırıyorum. Hiç gaz vermeden dört kilometre hızla ikinci vitese geçmekte. Araçta kalkarken titremeler mevcut. Gördüğünüz gibi otuz kilometre hızla dördüncü vitese geçmekte. Durarak düşüşlerini de göstereceğim. Durduğumuz esnada birinci vitese düşmekte. Herkese merhaba. Golf aracın D S G optimizasyon yazılımını tamamladık. Şu an test sürüşündeyim. Araçta erken vites atma problemi mevcuttu. Şu an gördüğünüz gibi daha üst devirlerde vites atmakta. Ve biz bu araca tüm vitesleri uyguladık. Önceden bu hızlarda daha üst viteslerde gitmekteydi. Durarak düşüşlerini de göstereceğim. Önceden ikiden bire durduğumuz esnada düşmekteydi. Şu an on on bir kilometre hızla birinci vitese düşüyor. Müşterimize hayırlı olsun.